Mezuniyet törenlerinde hükümete tepkiler bitmiyor. ODTÜ ve İstanbul Üniversitesi'nin ardından Doğuş Üniversitesi mezunları da Gezi direnişine destek verdi. Törende sahneye gaz maskeleriyle çıkan Hukuk Fakültesi mezunları adalet için diren Gezi, hukukçular seninle pankartı açtı.
Üniversite mezuniyet törenlerinde öğrencilerin A K P iktidarına tepkileri damga vuruyor. ODTÜ, Ankara, Başkent, Anadolu ve İstanbul Üniversitesi mezunlarının ardından A K P iktidarına yönelik bir tepki de Doğuş Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencilerinden geldi. Sahneye gaz maskeleriyle çıkan genç hukukçular, "Adalet için diren Gezi, hukukçular seninle" pankart açtı. Öğrencilere aileleri de alkış ve sloganlarla destek verdi. Hukuk andını okuyan genç direnişçiler mezuniyet belgelerini aldıktan sonra kep attı.